Bugün sizlerle birlikte yeni bir hesap kurup arkadaşlar sizlerle birlikte bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar kupa kasmaya çalışacağız. Biliyorum gece oldu arkadaşlar. Gece çekiyorum videoyu maalesef. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar, özür dilerim sizden. Arkadaşlar önceki videomda gördüğünüz gibi dört bin kupa falan yapmıştım bu hesabımı. Ama maalesef kaybettim. Supercell'e bağlamamışım. Onunla sildim yanlışlıkla, tekrar yükledim ama bu hesap çıktı karşıma. Bu hesabı da üç yüz seksen bir kupaya kadar çıkarmaya başardım. Ve hedefimiz bin kupa. Dur. Heh. Bunu bu kadar karakter çıkardım arkadaşlar, bir tane. Şimdi karakterimiz Emz. O da yüz yirmi altı elmastan işte. Hemen geçelim arkadaşlar maçımıza, let's go diyorum. Değiştirme yapalım. Dur arkadaşlar. Çok az kupalı olması lazım. Bak, çok az kupalı Brock. Alın bu Brock'u, tamam mı? Ne kadar savaşçınız ne kadar az kupalı olursa o kadar basit karakterler çıkıyor karşınıza. Bu ne oğlum ya? Navigat oynayak ben de. Bak şimdi o kadar kolay olacaklar ki. Böyle bir taktik var. Kupa kasmak isteyenler için böyle en yüksek seçerseniz sizin oynayışlarınıza göre çıkıyor. Ama mesela sıfır kupalı Brawl seçerseniz bakın kötü çıkıyor, izleyin mesela. Bak bu bir ölmeye başladı. Bak bu mesela iki. Ben yine mi? Bak mesela bu da üç yapacaktım, adam aldı. Gördünüz mü? Çok basit. Çok iyi bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Sonra yarın köye gideceğim. Video çekmek zor olacak benim için. Ama inşallah çekerim. Vur vur vur. Yes be, aldık. Yarın köye gideceğim arkadaşlar. Bugün yarın video çekelim ondan. Teşekkür ederim arkadaşlar tabii ki. Şimdi yeni etkinlik gelecek. Tamam, şimdi tek hesaplaşma seçebiliriz. Evet. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. on yedi abone olduk. yirmi abone çok az kaldık. Burada toplam izlenme sayımız da bin dokuz yüz, hani bir nokta dokuz B'ye çıktı. iki B olursak arkadaşlar sizlerle özel bir çekilişimiz olacak. Şimdi de başta söyleyeyim arkadaşlar. Kanalımız büyürse arkadaşlar yapar sizlerle birlikte. Kanalı büyütürsek arkadaşlar çok çok iyi videolar gelebilir arkadaşlar. Bu arada kanal büyürse arkadaşlar Brawl Pass falan almayı düşünüyorum. Ve yeni Brawl Stars falan oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama belirli sezona kadar yapmayı düşünüyorum. Hayır, ölsem de ya. Oha! Be! Ben öldüm lan. Dördüncü olduk, dört kupa verdi.
Şimdi kulüpler açılacak. Kulüplerden de artık bize hangi kulübe atarsa. Bu arada arkadaşlar kendime yeni bir kulüp kuracağım. O kulübe de gelmeyi <clears throat> unutmayın. Bayağı bir bu arada size bayağı bir şey diyorsunuz artık. Bu arada hastayım arkadaşlar, biraz sesim çıkmıyor.
Gotta get that loot.
<clears throat> Arkadaşlar lan öleceğim.
Whoa, whoa, whoa.
Oradan öldüm. Arkadaşlar demin bir şey oldu. Geldim burada. Adam Emz ya.
Don't do that. Easy.
Lan ya bu nereden çıktı ya? Ya bu ne ya?
Boombox, baby.
Bir şey söyleyeceğim. Ya dayı bana saldırma yeter. Demedim mi arkadaşlar? Her türlü yendik, görevlerimiz de tamamlandı.
Game on.
Ve kulüp. Bu arada arkadaşlar bir tane sıra hediyesi var. Hadi bismillah.
Epic.
Destansı Allah'ım. Bir şey gelmez ki. Dedim abi ben bir şey gelmiyor ya. Ha kulüpler açıldı. Açtım, bastım. Hangi kulübe atacak bakalım. Hangi kulübe atacağım bakalım. Bu kim oğlum? Defos. A Ahmet ne? Afgan grubuna mı attı? Ne yaptı bizi ya? Bu ne abi? Ya bizi Afgan grubuna atmışlar ya. Hammoka maka diyorlar ya. Arkadaşlar bakıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir uygun kulüp kurdum. Kulüp buldum. Ha doğru arkadaşlar. Hatırlayanlar ben bu hesabı kurmuştum. Zengin hesap diye. Bu benim birinci hesabım. bin dokuz yüz elli beş kupa. Bu da benim ikinci hesabım oldu. dört bin üç yüz otuz yedi kupa. Onunla bayağı bir kupa kasmıştık emeklerle beraber. Ama arkadaşlar olmadı ya. Kulüpte bu da benim arkadaşım arkadaşlar. O da bayağı bir hesap var. Katılma isterdim artık kabul eder mi? Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Kulübe isteği attım zaten. Ve dört yüz dört kupayız. Hayırlı olsun. Ve şu dört yüz otuza doğru kas, beş yüze kadar kasmak istiyorum yani. beş yüzdeki şu krediyle birlikte imza alabilir miyiz? Belki emzi ona elmas açabilir miyiz? beş yüz desem dört yüz, beş yüz, altı yüzlerde bir şey oluyor. O zaman da açarız. Açılmazsa elmasla açarız direkt. Sorun yapmayın. Elması da açarız yani. Bu videoda da elimizi inşallah <clears throat> açacağız.
Biraz ses açık mı ya? Biraz ses kısalım. Çok ses gelmesin.
It's time to level up.
Lan!
Oh no, you didn't.
Ya abi Poco ile Jackie'yi ben nereden buldum ya?
Don't do that.
Ya abi şansa bakar mısın ya? Ya şansa yendiler ya. Ya da dur arkadaşlar, Brock'larımıza rağmen şey alacağım ben. Kimi alayım? Poco'yu bayağı kasmışız. Jackie'yi alalım. Jackie alalım, Jackie'dir. Şimdi bu videoda bir yüz, yüz elli kupa kasacağız artık. yedi dakikalık olmuş. Bu video bir yirmi beş otuz dakikalık olabilir ama belki çok uzarsa az yaparım. Ama sarışın kızlar iyi yapar. Kaçtı arkadaşlar ya. Ben geliyor bir tane. Lan öleceğim. Lan. Tam oturdu ultisine ha. Oha, altı tane yükü var. Ben havada karada alır. Bak Ertuğrul'u tek aldı. Lan her şeyi sen mi topladın lan? Lan ne oluyor lan? Oo ama yener de abi, sekiz tane yükü var. Adam bak bir de göz kırpıyor. Böyle deli oluyor bu bir yer. yedi kupa ver. Tek hesaplaşma sarmıyor ya. Bunu ne yapsak ya? Ne yapsak biraz? Biraz savaş topu oynayak. Nita yedisi gelsin. Bak ben oynamam. Köye gideceğim arkadaşlar. Orada biraz internet yok. Bir de video, video çekemeyeceğim. O sorun olacak. Aa atmayı gidiyorum arkadaşlar golü. Lan! Çizgide tuttu. Bu. Attım ben. Botlar abi bunlar ya. Karşına bot çıkar.
Bitti maç yani. Biraz ses kısalım. dokuz kupa daha geldi. Adından spreylere doğru gidiyoruz. dört yüz elli kupada sprey verecek. beş yüzde de kredi verecek. Bugün emza açacağız. Bu arada arkadaşlar bakın, beğenirseniz bu videonun devamı gelecek. Ama bak arkadaşlar beğenmiyorsunuz, like atmıyorsunuz. Bak o ilk Brawl Stars videom yüz binden kaç yüz altmış dokuz izlenmiş ve en fazla izlenen videomda ikinci, üçüncü sırada. Benim bir tane var Varlık Campus videom, o iki yüz yetmiş yedi izlendi. En popüler şu anlık o. İki sıfır oğlum, saniyeler içinde bitiyor lan maç. Vallahi böyle kolay basitler. Daha görev tamamlandı beş yüz. Tekrar oyna acaba niye bizde yok? Aa dur lan. Yükseltme varmış. Dur, açıldı mı? Yok, açılmadı. Tamam arkadaşlar, kupa asmaya. Çok hastayım arkadaşlar, boğazım biraz açıyor. Burada arkadaşlar e, yirmi yirmi beş kupa olursak canlı yayın açacağım bu arada arkadaşlar. Canlı yayını açacağım. Yani canlı yayın bak yirmi abone olursak canlı yayın açacağım. Hatta TikTok'tan da açarız belki. Ambalat lan şunu, ben seni bekliyorum. Evet. Bu ne oğlum, bu nasıl isim? Adam telefon numarasını yazmış. <laughs> Hadi dayı ya, bu ne böyle? Ama ucu ucuna kaldı, spreyleri açacağız. Oo, adamımız aldı. El Primo sen ne açıyorsun? Ya bu çimen, çimene vuruyor, boş çimene. Bot mu oynuyor acaba ya? Dayı sen bana pas at ya. Ya sen pas atana kadar dünya yaşandı ya. Bizim kaleye mi atıyor? Ne yapıyor bu ya?
Pas at aman. Dayı sen pas at bana dayı. Dayı. At sana at at. At ananı. Lan yeter ya, ben oynamıyorum abi ya. Bıktım hayattan ya. Adam vurmuyor ya bildiğin ya. Yürü git kardeşim sen. Engelli. Şu anda. Ya şöyle öldürün işte ya, ne olacak ama. Belki vallahi ben ölmem. Bir sıfır. Evet hepsini aldık. Bak sen düzgün erkek musun, at bunu. Tamam hallettik. sekiz kupa dört kupa. Oo beş yüz daha veriyor. beş yüz daha geldi. Evet şurayı açtık. Bunu beğenirseniz bu, bu hesabı da kasarız. Bir dakika arkadaşlar, ablam çağırdı. Arkadaşlar son kırk beş kupa kaldı. Ablam çağırdı, ona baktım. Annemler dedim kapıyı açmayın, ben video çekeceğim. Tamam dediler arkadaşlar. <clears throat> Televizyon sesi kısın arkadaşlar. MasterChef izliyor. Bizimkiler onun televizyonun sesi geliyor. Full kıstım. Atıyorum. Lan vur. Gol be. İşte bu. dokuz kaç golüm var? altı yedi golüm var. Bayağı kişi öldürüyoruz lan bu maçlarda. O çok Beşiktaşlı. Arkadaşlar Beşiktaşlı olanlar. Aa ben attım ama adama nasıl çarptı ya? Güzel gücüm vurdum. Arkadaşlar savaş topu şeyini aldık. Bayağı bir görevler tamamladık. bin yüz on. Aa bin yüz on verdi. Tam ters tarafa seçiyoruz. Görevler geldi. Görev var mı lan? Yapak. Tek hesaplaşma ve elmas kapmaca. Tam tek hesaplaşma yapacağız. Şimdi arkadaşlar iki görev var. Şu görevi değiştirelim şunu. Başka bir görev gelsin. on beş düşman yok et. Öncelikle şu ikisini tamamlayalım. Tek hesaplaşmayı hemen alalım. Yoruldum arkadaşlar, terledim ya. Bu aralar hava çok sıcak arkadaşlar ya. Siz de sıcak diyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben yanıyorum.
Vallahi ya köye gidin de bir temiz hava alın. Bu da arkadaşlar İstanbul'da durmayın ya. İstanbul yanıyor. Gidin bir temiz hava alın ya. İstanbul'da durarsanız yanıyorsunuz. <clears throat> Çok sıcak yani arkadaşlar. Adana Adıyaman'ı geçti ya. O kadar sıcak ki. Evet abi. Alacağım. Taşlarım benim. Ayı sayesinde. Hesaplaşmaya kaldık bu arada. <clears throat> Ayımı atayım da. Nerede olur? Tamam öldüm. Kaç kupa kaldı şu an? on beş on beş aldık vallahi kupaları. Aynen son seksen üç az bir kupa kaldı lan. Çok az bir kupamız var. O görev on beş düşman yok edin bence Nafkat. on beş düşman yok edeceğiz Nafkat'ta. Basit bence abi. Bu görevi yapalım. beş yüz alalım. O yüz krediyi versin bize. Biz elimizi daha ucuz açarız. Şöyle direkt açarız lan hepsi. O elması gidip Belle'ye verelim. Ben bugün bir karakter açtım. Oha Belle'ye bunu öldürdüm. Hayır. Tamam iki kişi öldürdük burada. Zor ya. Üç kişi öldürdük zor. Nasıl yapacağız sonra? Lan. Bana sarışıyor ki. Öldüm. Neyse kaç kişi? Dört kişi mi öldürdük? Sanki dört kişi öldürdük. Aynen dört kişi öldürmüşüz. Lan son dört kupa kaldı. Geliyor lan. Geliyor. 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 on sekiz dakika olmuş lan. Bayağı oldu.
Oho. Mayı coştu. Tamam kaç? üç kişi falan oluyor şu an. Allah ekber. Kes lan. Ya ben aldım onu da. Kaç kişi oluyor burada? beş kişi. Çok iyi, dokuz kişi oldu. Ve açıldı kredi. dört yüz otuz aldık arkadaşlar. Ve Emz on altıya açabilirsin diyor. yirmi birde düşürmüşler ama seksen dört kalmış. Aga biz buradaki kredi hemen almamız lazım. Yetmiyor bile olma elmasımız. Şu görevi hemen tamamlamamız lazım. Aa, yeni karakter Berry. Tamam bu bir. Şu bir iki. Tamam aldık onu, çok iyisiniz. Ben almadım abi şimdi. Ayıp ediyorsunuz ha. Ben aldım onu. Lan. Tamam çok iyisiniz. dokuz kişi öldürmüş. Dur bakayım toplam kaç oldu? on iki. üç kişi kaldı. üç kişi kaldı. Belki yarın arkadaşlar Derli mi Penny diye, Derli mi yoksa Penny'yi mi seçeceksin? Ben tabii ki de Derli diyeceğim. Ama Penny mi desek lan? Hep Derli zaten. Ama öleceğim. Abi öldüm ya. Bir kişi öldü. Birimiz tek bizim başlangıç. <laughs> Buah.
Üf arkadaşlar ya, bir bitmedi maç. Evet arkadaşlar, turu kaybettik maalesef. Allah kahretsin ya. Neyse halledeceğiz abi. One Stars yirmi iki dakika oldu. Bayağı bir fare. Bu bir kişi. Benim ayağımı attım oraya. Benim ayağımla birlikte sıkıştırırsak. Bu ikinci. Anladık onu. Tamam buraya. İşte bu. Kaç kişi aldık arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş vuruş. Tamam. İkinci ve galiba bitirdik ya. üç kişiden fazla kişi aldık. Oo, artmış gitmiş bile. Evet, kredi ile açılıyor. yüz kredi daha verdi. Ve altı yüz doksan dört. Emzimiz açılıyor. İlk destansı karakterimiz Emz açıldı. Ender Savaşçı. Berle ve Colt mu? Colt tabii ki de abi. Colt'u kaça açarsın? yirmi. Berry ile değiştirmek istiyor musun diyor. Yani ben Colt'u değiştirmem abi. Berry kim ya? Ben değiştirmem. Arkadaşlar bu kadar da videomuz uzun bir sürdü arkadaşlar. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bir şey söyleyeyim arkadaşlar. beş yüz otuz beş kupayız. Yani bu hesapta biraz iyi olabiliriz. Beğenirseniz ve like atarsanız abi devam et bu hesabı. Bu abi bu hesabı kasalım dediğinizde derseniz arkadaşlar kasacağız tabii ki de. Beğenip like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.